Cenab-ı Hak seni kızına, Allah Azze ve Celle seni oğluna çoban yaptı. Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Kendini ateşten koruduğu gibi kızını da ateşten koru. Yani sokakta kızın şu sokaktan geçip de okula pantolonla giderken yüreğin parçalanıyor mu senin? 18 yaşında kaşını aldıran kızın üniversiteye giderken o halde yüreğin parçalanmıyorsa vallahi kıyamet günü cehennem seni parçalayacak. Allah'ın emaneti ne hale getirdin? Sevindin üniversiteyi kazanınca. ÖTTÜ'ye, Boğaziçi'ne gidince sevindin. Doktor olacak, mühendis olacak, 5 milyar aylık alacak. Arabaya binecek, eşine mecbur olmayacak, mahkum olmayacak. Peki onlara sevindin kot pantolonuyla erkeklerin bakışı arasında. Kızın yürüyor, delikanlılar arkasına takılmışlar. Arkasından gidiyorlar, yavrunu cehenneme attın, cehenneme. Kardeşim, 500 koyunu dağ başında cehenneme, ateşe atan çobana sen koyunun hesabını soruyorsun da oğlunu, kızını, torununu film setlerine, sokaklarına, üniversite salonlarına, amfilerine soyup da atan
Elimde de Kur'an-ı Kerim vardır. Eğer ben Hz. Muhammed'e salatu vesselama inanıyorsam, ben oyumu ona veriyorsam, onun tarafındaysam, bugün onun yerini alan Tayyip Erdoğan'dır. Hz. Muhammed'in yerini alan lider odur Müslümanlar için. Tayyip Erdoğan'ın düşmesi biz Türklerin daha geriye gitmesi demek. Üçkağıtçıları bulalım ve onların hakkını onlardan soralım. Biz Türk halkının hakkını biz vereceğiz. Namus, hani bazılarında, hepsine demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Onlarda yok.
Oradan birisi sallana sallana geliyor, içmiş sarhoş. Hoca demek ki işi bilen bir hoca. Demiş abi bir dakika dur. O hocam sen miydin? Özür dilerim falan. Bir şey sorabilir miyim? Sor hocam, ne demek? Allah demiş deveyi iğne deliğinden geçirir mi demiş ya. Hocam demiş Allah geçirir, boşluk bile bırakır demiş ya. Bak böyle iman istiyorlar bizden ha. Bizden böyle iman istiyorlar. Şek olmayacak, şüphe olmayacak. Allah tamam ya, Allah yapar kardeşim. Bir Müslümanın avret yeri neresidir söyleyin? Diz kapağı ile göbek deliği arasıdır. Hocam ben yüzmeye gidiyorum. Yüzmenin hükmü ne? Sünnet. Orada Müslümanın avretine bakmanın hükmü ne? Haram. Resulullah'a soralım ya Resulallah. Senin emrin gereği yüzme öğrenmeye gidiyorum. Fakat orada bir haram işleyeceğiz. Orada erkekler birbirine avretine bakacak. Müsaade buyurur musunuz desek, Allah Resulü böyle bir ortama gitmemize müsaade eder mi etmez mi? Etmez. Ha bak fetvayı siz verdiniz.